Ne vuruyorsun? Niye vuruyorsun lan şerefsiz?
Geldim yarram aşağı düşer diye bekledim.
Oha! Lan!
<laughs> Tahta şaka yaptı. Yapma. Bari yumruk al eline yarram. E, ben elimde <laughs>
Lan! Ya şerefsiz! Hiç!
Ne diyor lan?
Şeref.
Tekme attı. <laughs>
Tekmeyi nasıl atıyorsun?
Ağırla. Ağır değil de özellik kullanma şeyi var ya kılıçlarda.
Ha, doğru.
Nasıl tekme atıyor?
Hiç ya. Geliyorum lan oraya bekle.
Gel bakayım.
Çok başka yer bulamadın değil mi?
Neredesin? <laughs> Neredesin?
Geliyorum bekle. Baştan geliyorum. Neredesin lan sen?
Hadi.
Ben seni bulamadım ki. Arıyorum seni bulamadım.
Aşağıdayım. Sen yukarıdan mı geldin?
Yani şeyden geldim işte. Yukarıdan gelmedim hayır. Atla geldim. Burada N P C'ler var lan.
Ha gördüm seni. Dümdüz gel. <laughs> Dümdüz gel. Gel dümdüz gel. Gel amına kodum.
Lan! Şş, runlar var. Dur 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 runlar var.
<laughs> Tamam hadi dur. <laughs>
Amcık herif. Runlar nerede?
Bilmiyorum. Bir bak çık çık yukarıdadır belki. Yukarıdan attım ya seni aşağı.
Ben sen yukarıdan mı attın?
Aha, buradan atmadım. Dursana getirin yiyorsa buradan da atayım seni.
Hepsi ki. Lan lan! Şşş alo.
<laughs>
Sen. Lan şşş. Yapma yapma düşeceğim bak düşeceğim.
Düşecek abi biraz daha yapma. <laughs> Vurma sadece.
Nasıl ya?
<laughs> Tekme yapıştı.
Lan!
<laughs>
Piç herif. Oğlum sikerim bu nasıl bir şey amına koyayım? Lan!
Ah siktir git. Bitch. <laughs> Şerefsiz herif ya.
<laughs> Şey tek atıyor.
Şerefsiz.
<laughs>
Amcık seni. <laughs> Nereden geliyorsun sen?
Bilmiyorum, bir yerden geliyorum ama. Selamünaleyküm dayı.
Bakayım aşağı. Senin.
Ya. Gel sen gel.
Yok senin.
Gel gel.
Tamam ben gidiyorum.
Gel. Gel de tekmeyi yapıştırım kafana abi.
Lan lan lan!
Lan.
<laughs> Sen de mi düştün lan şerefsiz?
<laughs> Tekme yapıştırdım sana.
Şey.
<laughs> Çok ciddi ya. <laughs> Bence gelmiş geçmiş en iyi P V P amına koyayım.
Ben, ben sana yapacağım biliyorum, bekle sen.
<laughs> Kadire yapacağım onu. Kadire yapacağım onu aslında.
Kadir. Olur. Biliyorum dur.
Piç ışınlandı yukarı.
Tabii oğlum. Bekleme, oturmama izin ver ki yani tekrar buradan doğayım.
Tamam.
Sana göre durumlarını al.
Ben aldım bunlarımı. Gel sen. Gel amına kodum gel. Ha gel.
Geliyorum. Dur ben de durumlarımı alayım. Ne yapayım oğlum?
Gel. Ha kodum. Aa böyle hile mi olur amına sikti.
Hayır hayır.
Alaçka.
<laughs> Düşüşe bak amına koyayım.
Stamina bitince. Ben şeyi bilmiyordum stamina bitince düştüğünü. Ben zannettim ki belirli bir has hasar, aynen stamina bitince aşağı atıyor kendini.
Öyle bitince mi düşüyormuş? Ben de öyle sanıyordum. Ya onu bilmiyordum.
Ben zannettim hasar aldıkça düşüyor.
Ben ben de öyle sanıyordum.
Neredesin? Ana kodu. Ya sikerim ama.
Aa, ben de düştüm, ben de düştüm.
<laughs> Kolaydı.
Ya bırakın, ben niye düşüyorum? Kim böyle şey? Dedim eşofman takayım. Çok aramadı. Bekle girip runlarımı alayım. Hiç.
Tamam. <laughs>
Sen de taktın gördüm.
Ben takıldı çok oldu gel.
Gel.
Sen gel.
Hiç ne takmış? <laughs> V S bak amına koyayım.
Gel oraya. Gel buraya. Ne yapacaksın?
Lan dur, dur, dur.
Lan bitti. Mana bitti. Lan!
Lan!
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Aşağı takla attı.
<laughs> Geleceğim, ne var?
<laughs> Çık. Hadi gel abi yumruk kavgası ya. O daha keyifli.
Tamam geliyorum. Tamam geliyorum dur.
Direkt tekme atalım. Bakalım kim çabuk düşecek. Dur runlarımı alayım hocam.
Tamam.
Dur runları alayım. Gel hadi. Bur burada, orada değil, burada. Gel.
Ya şaka mı oğlum bu?
Siktir. <laughs>
Kim böyle şey ya?
Gel bakayım. Gel bakayım.
Saldırma be.
Hiç.
<laughs> Ne yapıyorsun lan orada?
<laughs> Ölmedim ki. <laughs> Yara yedik, burada nasıl yiyeceğiz? <laughs>
Lan
Aparkat.
lan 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 lan.
<laughs> Bir şansım var.
Aşağı in aşağı. Ne yapıyorsun orada? Gel aşağı.
Lan. Sana çitlenince düştü.
Oğlum sikeyim dur. Ne yapıyorsun sen burada bak.
<laughs>
Gel oraya. <laughs> Bekle sen bekle.
<laughs> Şimdi sen nane yemedin mi?
Düş artık.
<laughs> Lan!
<laughs> Siktir işte bu. Sonunda amına koyayım. Ee, bizim amına koyayım. Aa ben de düştüm ha.
<laughs>
E, tamam ben nereye düştüm? Ben dur, tam, tam düşmedim.
Lan ne çek lan?
Neredeyim ben?
<coughs> Kadir yarram niye nerede ya?
Harbi o zamandır yok.
Herhalde oradan rundan nasıl alacağız?
<laughs> Yerden atla atla git.
Öyle yapacağım. <laughs> Dur çıkıyor amına kadar bak.
Aa burada bir şey var. Aa güzel.
Hocam bir tane bir saniye orada.
Baksana kan var buralarda ama. Lan düşüyordun neredeyse.
Almam lazım onları. Amına kodum. Gel hadi gel. Düşecek. Düşecek. <laughs>
<laughs> Ben düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Siktir git. <laughs> Oha hala hayatta orospu.
Ölmedi.
Ya oğlum nasıl bir hayatta kalması isteği bu?
<laughs> Gel gel hadi gel yarram gel.
Dur geliyorum.
Çık da git.
Sen git. Aman.
Çık da git. Çık da git.
Hop.
Lan.
Bay bay.
Ya doj atacaksın niye ölüyorum ben ya? Mal hep yanlış yere atıyor amına koyayım.
Olur öyle. Oğlum ne?
<laughs> Yarışmamız Yaşar.
<laughs>
Amına kodum runlar nerede bu sefer? Aşağıda gördüm.
Nereye gidiyor?
Bunları almaya bir de piç nerede gel.
Oha. Lan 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 lan.
Siktir git. Siktir git. Siktir git.
Hayır gitmeyeceğim.
Siktir git.
Gitmeyeceğim.
Siktir git. Lan! Rulla gitti. Ölmedim. Aa, tam Rulla'nın yanına düştüm. Allah razı olsun. <laughs> Siktir git.
Hayır sen git. Amına kodum. Git siktir hadi. Git.
<laughs>
Buna bir stamina bitti. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. Ya bay bay.
Ya!
<laughs> Her seferinde kendi atlıyorsun lan aşağı.
Al amına kodum karakteri.
<laughs> Nasıl oyun?
<laughs> Şey tam.
Lan ben de atladım yanlışlıkla aşağı.
Helal sana.
Bir mal gibi aşağı atladım amına koyayım.
Yaraydık diyorum. Runlarını nasıl alacağım? Dur dur yarradır gördüm seni.
<laughs> Runlarımı almam lazım.
Hocam ben bir kat düşmek istiyorum aşağı.
Bekle yok ya düşeceksin kalacaksın.
<laughs> Nasıl gitmeye çalışıyorum baksana tek tek.
Aha düştü bir yere. Atlasın diyorum sana. Lan oha görmedim seni.
Ya kılıç ne ya? Oh.
Gel buraya. Gel buraya.
Ya kılıç ne?
Gel buraya.
Gel amına kodu.
Oha amına. Kanama da yapıyor. Benimki etkilenmiyor senden. Ya seninki etkilenmiyor.
Bilmiyorum ben düşeceğim.
Düş düşmüyorsun yani ondan çalışıyorum. Heh. Hani anladım.
Lan!
Aha. Bu dodge atarken oluyor.
Gideceğim ya. Abi Run'u alıp siktir gidelim yeter.
Tamam.
Saatten beraber.
Hı.
Kapandı.
Hmm. Neredeki bunlar nerede kim bilir. Lan çık. Herhalde buradan aşağı mı ineceğiz ya? Hı?
Ne? Ne yaptın?
Buradan aşağı nasıl ineceğiz?
Yani vardır bir yer. Bir yerden atlayabiliyorsun böyle.
Ölüyorsun oğlum burada direkt.
Allah.